Driplingle adam geçme özelliğim bana göre iyi yani, bayağı iyi. Bu, bu yönde en iyisi olmak için uğraşıyorum açıkçası, çalışıyorum. İnşallah çok daha iyi Burak izleteceğim.
Futbol Havası kanalından hepinize merhaba futbol severler. Fenerbahçe yaklaşık bir ay sonra iki transfere imza attırdı. Perşembe günü Çağatay Kurukalıp'ı açıklayan Fenerbahçe bugün de Burak Kapacak'ı renklerine bağladı. Bu videomuzda yirmi bir yaşındaki sol kanat Burak Kapacak'ın kim olduğundan bahsettik. Bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Burak Kapacak sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz Bursa doğumlu. Burak Kapacak Türkiye'nin en büyük altyapılarından biri olan Bursaspor altyapısına iki bin dörtte katıldı. Kariyerinin ilk dönemlerinde sağ bek oynayan Burak Kapacak çevik ve hızlı olmasıyla sağ kanada evrildi. Temmuz iki bin on sekize kadar U on altı, U on yedi, U on dokuz ve U yirmi bir takımlarında oynayan Burak Kapacak iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun başlamasıyla A takıma yükseldi. Burak Kapacak henüz on dokuz yaşındayken Süper Lig'in havasını tattı ve üç büyüklerin dikkatini çekmeye başladı. Sezon sonunda Bursaspor kümeye düştü ve bir sonraki sezon Alt Lig'de Taner Alpak Hoca ile altıncı oldular ancak playoff'larda tekrar yükselemediler. Bir sonraki sezon forvette on dokuzluk Ali Akman, sağda yirmi birlik Burak Kapacak, solda yirmilik Batuhan Kör üçlüsüyle güzel işler başarsalar da ligi onuncu bitirdiler. Burak Kapacak geçen sezon yedi gol yedi asistlik katkısı ile büyük kulüplere göz kırptı. Türk Wonderkid Fenerbahçe'de geçen sezon bana göre şampiyon olamamasının sebebi olan hızlı ve sprinter oyuncu eksikliğini çok iyi doldurur. Türk futbolcu hem hızlı hem de güzel bir ara pasçı. Burak Kapacak sağ kanadın yanı sıra sol kanat ve santraforda oynayabiliyor. Vitor Pereira'nın üç beş ikisinde sağ kanatta belki de en etkili olacak kişi Burak Kapacak'tı. Abartıyorsun diyenler olabilir. Fenerbahçe geçen sezon hızlı kanat sıkıntısı çekti ve ara transferde Osayi Samuel'i takımlarına kattılar. Ancak Nijeryalı futbolcu bir gol bir asiste kaldı. Burak Kapacak ise sadece yirmi bir yaşında, kariyerinin zirvesinde ve kariyerinde şu ana kadar attığı yedi golün hepsini geçen sezon attı. Bursaspor gibi köklü bir kulübün on numaralı formasını terleten Burak Kapacak uzun yıllardır Avrupa kulüplerinin tarafından takip ediliyordu. Ancak her zaman bir patlama yapılması beklendi. Geçen sezon yaptığı patlama sayesinde de Burak Kapacak için Fenerbahçe, Beşiktaş ve Fransız ekibi Bordeaux iddiaları çıktı. Dün akşama kadar Bordeaux'ya transfer olması beklenen Burak Kapacak'ı Fenerbahçe tabiri caizse havalimanından transfer etti. Az önce de resmi olarak açıklandı. Burak Kapacak transferi hakkında Bordeaux Başkanı şöyle dedi. Burak Kapacak'ın burada kalacağı odayı bile tutmuştuk. Fenerbahçe oyuncumuzu yatak odamızdan aldı ifadelerini kullandı. Burak Kapacak eğer potansiyeline ihanet etmezse Fenerbahçe'nin sağ kanadında uzun yıllar çılgın atacaktır. Son yıllarda Avrupa'daki başarısızlıklardan dolayı takımlarımız böyle transferlere yönelmeye başladı ve bu transferler de beni çok sevindiriyor. Örneğin Galatasaray'ın aldığı Sacha Boey gibi. Dünya Yıldızı adı altında yaşlı futbolculara verilen milyonlar her sezon böyle beş futbolcunun bonservisi için kullanılsa Avrupa'da başarı gelmez mi?
Fenerbahçe bugün saat on sekiz kırk ikide belki de geleceğe çok büyük bir yatırım yaptı. Fenerbahçe'ye hoş geldin Burak Kapacak. Peki siz Burak Kapacak hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.